Günaydın dostlarım. Neydir bugün? Ne oldu ya? 22 Ekim saat 6:12. Marşımıza bastık. Depo açılışı aslında biraz daha erkendi de 6'da açılacaktı. Biz alarmı gene aynı saate kurduğumuz için 6'da uyandık. Abim aradı da geliyor mu diye, geliyorum tabi dedim. Şimdi gidelim bakalım. Of, iki kamera da hazır. Bildiğiniz üzere dün az paket aldık. Depoda çok paketim var. Yani bugün 150-160 alacağım. Yarın 150-160 alacağım. Bu hafta komple böyle gidecek. Ekim başağı yatırmayı düşünüyorum. Yetiştiremem büyük ihtimalle. Yetiştirebilsem bile arabaya sığmaz. İnce mallara odaklanacağım bugün. Artık ertesi günde sonrasına bakacağız da. Yani işimiz rast gitmeyecek ya. Karşılaştığımız manzaraya bak ya. Tır yolu kapatmış. Yani arkayı da hiç görmüyorum. Benim sağ iki camda film var. <clears throat> Sadece camlar değil, hayatlarda film. <laughs> Nedense bu espriyi yapma gereksinim duydum. Neyse. Bugün ince mala odaklanacağım arkadaşlar. Çünkü dün ince malı getiren kamyon geç geldiği için sadece kabaları aldık. Ama zaten sadece kabalarla komple doldu araba. Hani istesem de ince malı alamayacaktım. Öyle bir kabalık varmış. Gerçi 3-5 tane kabayı bırakıp gene ince mala odaklanabilirdik ama kamyonu beklemek istemedik. Yani <coughs> dün akşam kamyon indirdik. Depodaydım. 1200'e yakın mal indi. Bu sabah da 2500'e yakın geliyor. Yani 4000 tane mal gelecek ekstra. Daha okutulmadı o indirdiklerimiz. 4000 tane mal okutulacak. Artı benim 80-90 tane paketim vardı. Öyle diyeyim. Yani bugün en az bir benim bölgeme 250 paket gelir diye düşünüyorum. Artık hayırlısı yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu hafta biraz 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 sert çalışarak 2-3 güne eritmeyi düşünüyorum. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Ben şimdi bir kaydı kapatayım. Biraz sert gitmem lazım depoya. Depo çıkışı görüşürüz.
Dostlarım merhaba. Saatimiz 10. Marşa bastık çok şükür. Çok böyle alelacele bir kahvaltı yaptım. Çok alelacele. Aslında güzel de şeyler vardı da. Dur be abi. Şuradan bir dönelim bakalım. <clears throat> Selamlarımızı da verdik. Sen de düşme. Abi Ekim Başak yatıyor. Desili bir 6-7 tane malım yatıyor. Yarın aslında çok mal yatırmıyorum ama bugünü bitirebileceğim meçhul. 190 paket var. Yani 185 paket var arkadaşlar. <coughs> Heh, senden korkuyordum. Korktuğum başıma geldi. Dur. Şurada bir dörtlümü yakayım. Ya bura hemen 2 dakika sonra vereceğim yerler de. Seni şöyle alırsam aynayı görmem lazım arkadaşlar. Heh. Ya aynayı görmeden olmaz. Aynayı mutlaka görmem lazım. Şu an görüyorum. 185 paket var. Ekim Başak hariç. Abimin de malları yatıyor. Benim de malım yatıyor. Depoda yatan bir 100 tane malımız var. Devir oldu. Yapacak hiçbir şey yok. Elimden gelen bu abi. Operasyonu baltalayan aslında dünkü kamyonun geç gelmesi. Onu da söyleyeyim. Dün o kamyon o kadar geç gelmeseydi sığdırır mıydık? Belki sığdırdık. Belki bir 7-8 tane kaba mal bırakırdık. İnce malı alırdık. Bu kadar paket şişmezdi bugüne. Ama yapacak bir şey yok. Yani <coughs> Ekim Başaksız bitirebilir miyim meçhul. Ya elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Yani valla mesajlar geliyor, o geliyor, ararlar şimdi birazdan. Hangi birini yetişeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Bir şey unutmadım değil mi ya? Unutmadım. Telefonum yanımda. Ya hedef 180 teslimat. Zor ama çünkü toplu paketim de yok. Bir önceki dönemler gibi. 160-170'e çıkmıştım. Toplu paketlerim vardı. Bugün açıkçası o kadar toplu paket yok. Nasipse biter ya. Arkadaşlar. Hadi ya. Burayı kullanmasaydım keşke. Ama burayı kullan, başka alternatifi yok ki ya. Bak adamlar bekliyor orada. <coughs> Hadi patiye düşme. İyi bari. Çok şükür. <coughs> Lastiklerim de gerçi yeni de abi gene de düşüyor ya. Yağmur yağmış. İnsan tırsmıyor değil.
Depoda komple bir patlaklık var ya. Ne zaman düzelir? Haftaya pazar anca düzelir. Çünkü akış paket çok geliyor. Bir yandan desili mal geliyor. Mecbur yatırıyoruz. Valla ne yapacağız bilmiyorum ya. Yani yarın da bir yere yatırıp Ekim Başak'a yöneleceğim. Ama Ekim Başak şu an oldu 40-50. <coughs> Çok fazla paket geldi. Yani yarın bir 60-70 olma potansiyeli çok yüksek Ekim Başak'ın. Yani 60-70 abi döndükten sonra sinyal verseydin daha iyiydi yani. 60-70 orası olsa zaten 20-30 Karapürçek'e geliyor. 100 paket orası oldu bile. Yani aşağılarda bu sefer o zaman Battal Gazi, Feridun Çelik, Başpınar oraları yatıracağım. Ulus'u vurduktan sonra Beşikkaya'dan bir başlayacağım. Karapürçek, Ekim Başak. Birazcık beni idare edin paketler. 2 dakika zaten <clears throat> şu büyüyü şimdi karşı bir sonraki ışıklarda hastaneye atacağım. Şunu da bir 15 dakika sonra teslim ettim mi sağ tarafım açılacak. <coughs> Yani alsan olmuyor, almasan olmuyor. Mecbur burayı kullanmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz bizim arabamız kısa şase. Uzun şaseye hala geçemedik. Geçebilecek gibi de değiliz ya. Bilmiyorum valla. Ne yapacağım, ne edeceğim. Arabalara baktık, arabalar uçmuş. Cebinde nakit parası olan <clears throat> iyi fiyata alabiliyor. 950'ye Berlingo almış abi. Cebinde param varsa geziyorsun, bayi bayi buluyorsun. Biz gidiyoruz 1 milyon 150'den ağız açıyorlar. <clears throat> Sıfır kredi faiz cart curt diyorlar. Tamam mantıklı ama sonra diyor ki benden şunu alacağım bunu alacağım. 50 bin lira da fark koyuyor bu sefer. İşte 1100'e vereceği arabayı bu sefer kredi çekince 1150 oluyor. Yani pek de bir şey anlamadım o işten de. Bir Çapanoğlu var da. Ya ama bizim neyimize sıfır araba ya. Vallahi. Haddini bil haddini. Sen BGK'da çalışıp sıfır arabayı nasıl alacaksın? Ama böyle giderse de alırız yani. <laughs> Ya bu sayılar yüksek arkadaşlar. Bölge büyük. Bölgeyi bölmem lazım. Adam gibi adam bulamıyorum. Hani şimdi takipçilerden mutlaka abi ben geleyim falan diyor. Kardeşim bana gerçekten kargocu lazım. Yani kargocu olacak, arabası panelyon olacak, işi bilecek. Abi bu bölge çok büyük demeyecek. Ona göre de para kazanacak. Onu da söyleyeyim. Yani güzel de para kazandıracağız. Tabii bulabilirsek. Abi bunu arabayı nereye çekeceğiz? Buraya iyice ne şey oldu ya.
Ha, gene çekeceğiz şuraya. İnşallah çıkan neden olmaz yani. Hadi bismillah diyeyim. Arkadaşlar ben başlayayım. Hadi bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. Şöyle biraz yanaşırsak. Hadi bismillah. Dostlar, dostlar merhaba dostlar. Saatimiz 8:24 an itibariyle paketlerimiz bitti sayılır. 8 paket yurdum var. Bir tane de Bentderes yurdum var. Erkek öğrenci yurdu. 9 paket var ama bunlar hiç önemli değil. Bu saatten sonra zaten yurttakiler biliyor 9'da geleceğimi söyledim. Mesaj yazdılar sürekli. Birkaçı aradı. Biri hatta dedi ki abi dedi benim dedi bir şeyim var dedi. Mesaj atıyor sistemden. 9'dan sonra da gelir misin dedim. 9'dan bizim de bir gitmemiz gereken bir evimiz var dedi. <laughs> 9 gayet iyi dedim. Onun haricinde bir sıkıntı yok dostlar. Şuradan çatağı kullanalım mı? Çatakta sıkıntı. Gerçi kara külçe kullanacağım ya. Bostancık'tan gidelim. Of. Valla 186 paket. 2 tane fren var. 184'ü yazacağız arkadaşlar. Ve toplu paketim yoktu. Hani bir 10'lu 20'li paketim hep oluyordu bu sayılarla çıktığım zaman. Ama bu sefer herhalde bir rekor kırdım. Ya ama işim çok rast gitti ya. Aslında sıkıntı yaşadım. Onu anlatmayacağım şimdi. Bir sıkıntı yaşadım, hem de sağlam bir hırgür oldu. O park kavgası yüzünden. <clears throat> Terbiyesiz bir adamla uğraşmak zorunda kaldım. Paketim olmasaydı daha çok uğraşacaktım da dua etsin paketim vardı. Hacettepe'de yaşadım. Otoparkçılarla yaşamadım aslında bu sefer de. Eczane sahibiyle yaşadım yani. Ama o bana bir haftadır takıktı zaten. Arabayı oraya koyuyordum. Yurtları falan veriyordum. Bir haftadır beni kesiyordu. Bugün sileceği kaldırmış. Ben de hiçbir şey demedim. Yani sileceği indirdim. Arabaya bineceğim. Laf attı. Ben dedim abi dedim 5 dakika hani gittim geldim. Sonra böyle ben alttan alınca herhalde kendini erkek sandı. Üstüme yürüdü, böyle boğazımı tutar gibi oldu. Ben çektim, tuttu böyle bir. Dedim abi hayırdır. Ama bir de küfür etti. Yani siktir git arabana bin siktir git dedi. Tamam benim şarteller arttı, attı abi attı. Dedim tamam abi. Kayıt zaten duruyor. Ben polisi arayayım dedim. Polisi aradım. Polisi aradım ya, 10 kişi üstüme gelen adam kayboldu. Polisi aradım abi hemen. Polis camlarda açık dinliyorlar. Polis de işte DAP raporu al falan filan. İstediğin zaman gel şikayetçi ol filan. Ya abi polisi arayınca hep bütün problem çözüldü. Polisi aramamı bekliyorlarmış herhalde. Hani Allah'tan hala polisten korkan vatandaşlar var.
Sonra ben üstüne düşemedim tabii. Sırtımda var daha 150-160 paket. O korku onlara yeter. Yani geri viteslik yapacak bir durumda yoktu da hani ben alttan aldım ama insanlar böyle abi yani alttan alan birini görünce daha da üstüne çullanıyorlar. O birazcık açıkçası onur kırıcı bir şey. Özür dileyecekmişim. Niye özür dileyeceğim bilmiyorum. Dükkanın önünü kapatıyormuşum. Zaten dükkanın önünü bir araba kapatmış. Önümde de parklar yapılmış, daralmış ama önümdeki adamın park edeceğini ne bileyim ben. Önümdeki adam da ikinci şeride park etmiş. Halbuki önümdeki adam arabasında. Dedim abi dedim adam arabasında söyle biraz rica et. Yer açar dedim ama o bir haftadır bana takık. Problemi o. Kesiyordu beni zaten. Ben zaten geldim sileceği gördüm arabanın başına dedim tamam kesin bir sıkıntı olacak. Her neyse yarın gene bekliyor. Yarın gideceğim gene aynı yere çekeceğim. Ya çekebileceğim başka yer yok. <clears throat> Bakalım bu sefer neremi kaldıracak. <laughs> Her neyse öyle bir sıkıntı yaşadık. Ama gelelim asıl olaya. Abi bugün işim o kadar rast gitti ki. Sabah da böyle bir efsunlandık da. Deniyor işte Rabbim bazen. <clears throat> Ben abi kolay kolay kimseye vurmam, kavga etmem, küfür etmem. Yani birebir. Yapmam yani kolay kolay. Gene yapmadım orada. Bana yapılsın sıkıntı yok. Hani son raddede şiddete başvururum. Şiddetini de yani yaparız. Kavgamızı da yaparız. Onu da söyleyeyim. Ama gerek yok yani. Hiç gerek yok. Şurada trilyon milyon kazanmıyoruz yani. Ne gerek var? Asıl olay abi işim o kadar rast gitti ki bugün. Ya şöyle diyeyim, arabanın arkası mesela arka hep açık kayıda giriyordum fark ettiyseniz. Akşamları sürekli yakıyordum orayı. Normalde kapağı açınca yani abi ben basınca mı basıyorsun? Geri zekalı bu millet ya. Basacaksan sola geçeceksin, basacaksın. Ben seni sollamak için hızlanıyorum, sen de sollanıyorsun, hızlanıyorsun. Ben seni sollayamayınca iki şeritte aynı araba gidiyoruz. Hız yapacaksan sola geç. Bir de aynadan bu bana bakıyor böyle. Bastım diye. Fluence bu arabayı yer yani. Abi arka kapağı normalde açtım mı ışık otomatik yanıyor. 15 saniye falan, o da paket bulmamda yardımcı oluyor. İşimi görüyor. O bozulduydu. Bir gitti geldi bir şey oldu. Neyse ben akşam belli bir saatten sonra otomatiği kapatıyorum. Hani sürekli yakıyordum.
Abi bugün o bile düzeldi. Vallahi billahi o düzeldi ya. Lan kapağı açıyorum. Yanıyor, kapatıyorum, sönüyor. Lan dedim ne oluyor? <coughs> Paketler böyle karman çorman oldu. Beşikkaya Karapürçek'te 60 paketin falan vardı. İnce mal falan böyle küçük küçük rakam yazıyoruz ya. İşte istif bozuldukça, mahalle paket azaldıkça bir sağa gidiyor mal, bir sola gidiyor, alta gidiyor, üste gidiyor. Birden 60'a kadar ben dizmişim düzgün ama 60 bir yere gitmiş, 1 bir yere gitmiş, 1 ile 60 aynı yere gelmiş. <clears throat> O biraz yavaşlatıyor arkadaşlar. Abi bugün kasayı açıyorum. Mesela rutinden bakıyorum 20 numara. Kasayı açıyorum 20 şak önümde. Sanki kasada benim için çalışan bir adam var. Vallahi bilmiyorum da işim gerçekten çok rast gitti. Abim de şu an arada arayacak. O da barajdan koştur koştur yardıma gelecek. Sözde. O yardıma gelecek. Paketi birlikte bitireceğiz. Sonra yemek ısmarlayacaktı da. Şimdi aramasını bekliyorum. Arasın, sen evine git diyeceğim. Barajdan direkt. Aa, hatta arayayım ben onu. O şimdi barajdan tutar direkt Karapürçek'e sallanır, sallanmasın hiç. Dur. Ben yurtlara gidiyorum diyeyim ona. Vallahi arkadaşlar böyle güzel yani, ben gördüğünüz üzere gayet keyifliyim. Evet, it gibi çalıştım. Götüm çıktı ama bir şeyleri başarabilmek de çok insana şey veriyor. Başkanım son kaç?
Son bir.
Tamam, sen onu bitirince evine git. Ben yurtlara geçiyorum.
Başkan yok artık ya.
Ay vallahi yaptık başkan, bir şeyler yaptık ya.
Başkan sen bir yaptın herhalde de yemek ısmarlayayım öyle.
Vallahi çift paketim de yoktu. Çok da vurduk ya.
Köfteci Yusuf'a gidelim oğlum o zaman.
Yani başkan yok ya, sağ ol, ben eve geçeyim, sen de evine geç, başka bir zaman. Yarın değerlendiririz. Ekim Başak duruyor depoda. Yarın yine akşamcıyız.
Başkan bilemedim, sen 190'ı nasıl böyle ağlamadan sızlamadan salladın?
Başkan videoda şimdi anlatıyorum. İşim o kadar rast gitti ki arka ampulüm düzeldi. Otomatik yanmıyordu. Otomatiği yanmaya başladı. Paket birbirine giriyordu. Kasayı açıyorum. 20 numaraysa 20 numara önüme düşüyor. Yani benim için çalışan görünmeyen eller var herhalde. Sabah bir takıştık adamla, orada biraz gitmedi de onun harici çok iyiydi ama ya. Neyse sen evine geç.
Dur bakalım.
Kapandı.
Asansör gireceğim, çekmiyor, sesi duyamadım WhatsApp'a.
He, sen evine geç abi.
Tamam.
Tamam.
Tamam, WhatsApp'tan yazıyorum ben.
Tamam hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Bu işi de böyle atlattık arkadaşlar. Ya birbirimize destek olmaya çalışıyoruz da şu an ikimiz de o pozisyonu geçtik yani, eskisi gibi değil. Onda da vardı 130-140 paket. Ben de 190 tabii biraz absürt de. Benim bölge biraz daha hızlı arkadaşlar, abimin bölgesine göre. Onda hala Baraj, Gültepe, Güneşevler, Yıldıztepe'nin uzun bloklar diye adlandırdığımız, ya bizim firmada çok yavaş ilerleyen, ya paket az olduğu zaman çok yavaş ilerleyen bölgeler. Zübeyde Hanım filan. Ay vallahi. Öyle ya. Hadi paşam. 5 tane erkeksiniz. Nereye bakıyorsunuz? Arkadaşlar kaydı kapatayım. Yükleyip yükleyemeyeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Bir an önce bitirip şu yurtları da temizleyeyim. Evime gideyim. Bir şeyler yerim. Biraz video video. Valla bu aralar böyle. Yarın da Ekim Başak'ım var depoda. Yarın da gene hareketlilik olacak. Yarın da belki bir Başpınar, Feridun Çelik buraları yatırırım. Duruma göre Beşikkaya. <clears throat> Komple orayı temizlerim. Ertesi günde bence kaldırırım. Yani amaç pazar günü çalışmamak olacak gene. Pazara kadar böyle atabildiğim kadar alacağım, sırtıma atacağım. Ama işte bilemiyorsun arkadaş yani. Mesela biri aradı bugün. İşte dün dağıtımda gözükmüş kargosu. Dün çok geç geldi diye kamyon. Öğlen dağıtımda almışlar. Bugün aradı. Abi dedi bir günde kargo, 3 günde kargo falan böyle bir şeyler dedi. Ya dedim abi dedim hani aksilikler olabiliyor dedim. Her firmada var dedim. Ama şuna odaklanması lazım insanların abi. Adam kuryeyi arıyor ve kuryeden anında bilgi alıyor. Mesela beni aramışsın. Ben direkt sana bilgiyi vermişim. Hani bunu kaçırıyorlar aslında. Evet, firmamız yeni bir firma. Eksikleri, sıkıntıları yok mu? Var. İşte yansıtabildiğimi yansıtıyorum size. Güzel yanları da var. Ama şu an bu kadar aniden büyümeye sıçrayan mesela 2500 paketten şu an 4000 paketlere falan çıktı deponun hacmi. Bu da çok yüksek bir rakam ve kurye sayımız hala aynı. Eleman arıyoruz ama sağlam eleman yok. Hani video izleyip abi ben geleyim demeyin, olmuyor abi. Denendi ve olmadı. <laughs> Öyle diyeyim. Yani sağlam kurye arıyoruz. Yok çünkü hepsi jet kolay gelsin buralar kaptı. Ama bir şekilde biz bu işi yapıyoruz. Bir şekilde malı sıfırlıyoruz yani geç de olsa. İşte ikinci gün dağıtımlarla beraber.
Hani bilmiyorum, insanlar da bazen böyle çok şey yapınca hani garipsiyorum abi. Dün gelemedi ama bugün gittim teslim ettim işte yani. 3 günde bir kargo yok sonuçta. Malım dün inmiş, bugün teslim olmuş, öyle düşün. Uğraşıyoruz yani arkadaşlar. Bakmayın, arka planda çok büyük bir operasyon yapıyoruz. Gerçekten. Ekip komple çalışıyor. Çankaya ekibi, Mamak ekibi. Mesela Mamak'ın şu an 700 sayısı falan var. Biz geldiğimizde Mamak'a 200 falan geliyordu. Öyle diyeyim. Ya da Gültepe'den. Hani gerçekten arka planda sağlam bir çalışma var. Bakalım. Ben kaydı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dostça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.